Sevinirim.
Sevinir misiniz?
Yani. Sevinmeyeyim mi? Bir gelinim olur 30 yaşında.
Teşekkür ederim. Ne yapacağım?
Teşekkür.
Tabii. Başka ne yapabilirim? Senin şimdi sevgilin varsa, sen de benim oğlumsan iftikar duyarım. Allah Allah. Değil mi?
O böyle diyorsunuz.
Başka bir şey olabilir mi?
Yani bunu sadece erkek üzerinden değerlendirmeyelim. Kız veya erkek desek.
Fark etmez, o da eğer insansa o da fark etmez.
Ya şimdi biz şu anda medeni dünyadayız. Ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız.
Öyle diyorsunuz.
He? Tabii tabii.
Medeniyet geldi diyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Peki, teşekkür ediyorum ben.
Birisi hoş bir şey değil ama birisi sevdiyse sever. Sever. Bir şey diyemez.
Sen hiç aşık oldun mu dayı?
<laughs> Ben mi? Yok, olmadım. <laughs> Olmadım.
<laughs> Tamam, evlisin değil mi dayı? Tamam dayı. Allah mutluluk versin sana.
Önce araştırırım, dürüst birisi size bırakırım kendi hallerine.
Herkesin sevgilisi vardı. Adam gibi olduktan sonra, insan gibi olduktan sonra sevgilisi olduk. Arkadaşı da olduk.
Bir şey yapmazsınız yani.
Ya ne yapacaksın? Yapsan ne yap? Yapanları görüyoruz. Yapanları görüyoruz yani.
Doğru diyorsun dayı.
64 yaşındayım ben. Hiç karı kocasını öldürmüyordu, kesmiyordu, bilmem ne yapmıyordu. Şimdi Allah'ın günü neden oluyor?
Evet dayı.
Saygısızlıktan, sevgisizlikten oluyor. Neden mi?
Hiçbir şey olmazdı. Anlayışlı davranırdım.
Öyle mi yani, anlayışla?
Evet. Benim de zamanında gençken benim de sevgilim olmuştur. Benim de babam anlayışlı karşılamıştır yani. Ama kurallar çerçevesinde yani.
Anladım. Yani bunu sadece şöyle bir algı oluşuyor bizde. Sadece erkek evladı üzerinden değil. Çift taraflı.
Kız evladım da olsa aynı, erkek evladım da olsa aynı. Ama bak ne dedim? Kurallar çerçevesinde.
Anladım dayı.
Öyle yani.
Yani örflere, adetlere uygun bir şekilde diyorsun.
Tabii örf adete uyacak. Öyle dışarıda, sokakta, orada burada buluşmayacak. Adam gibi sevgili olacak. Öyle sokakta pastaneye git, birhaneye git, oraya git, buraya git değil.
Anladım. Öyle bir sevgili hayatı değil yani.
Hayatı değil. Adam gibi isteyecek, adam gibi.
Ama normal bir sevgili hayatına karışmam diyorsunuz. Yani normal.
Normal bir sevgili hayatına karışmam ama gidip de dışarıda pastanelerde, kafelerde buluşacaksa ona karşıyım.
Tepki yok, tepki yok. Tepki yok, memnun olurum. Aslını, neslini, her şeyini araştırmaya çalışırım, yardımcı olmaya çalışırım.
Sadece bunu erkek üzerinden de düşünmesek nasıl olur? Karşılıklı yani bayan evladı, erkek evladı.
Hiç fark etmiyor. Bayan için daha titiz olman lazım. Kız evladını sen kendin bakıp yerleştirmen lazım.
Öyle diyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Sen sahip çıkmasan başkası sahip çıkar, sonra zoruna gider.